Kendimi kaybettim buraya gelince.
Kaç defa konsept dışı kaldın?
Yo, ben bu durumdan şikayetçi değilim.
Yani bu durumdayken bile kendini nasıl savunabiliyorsun?
Kendimden memnunum çünkü şu an.
Şu an?
Evet.
Ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Şöyle şuradan kapıdan şöyle bir alışveriş bitti, bu kadar.
Yardıma geliyor.
Bedenen buradasın ama ruhen asla burada değilsin.
Ay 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 ay.
Hani 4-8 yaş arası falan.
Sen dalga geçiyorsun bizimle.
Aleyna artık tükendi. Son çırpınışların bence bırak artık. Bu bir çizme değil, bot.
Çizme.
Çizme.
Çizme mi?
Çizme.
Hocam yemin ederim bot diye aldım.
Ama olur mu bot, öyle bir bot?
Yazık, günah değil mi?
Bacağı tam anlamıyla sarana çizme deniyor diye düşündüm.
Yani konuşursam daha çok ağlayacağını düşünüyorum. Sadece yazık diyorum şu emeğine.
Ben farklı, elimden geldiğince çok şey yaptım.
Aleyna'nın nasıl fark yaratamadığının, hatta bununla ilgili bir sunum, bir sürprizim var bugün jüriye.
100 bölümdür giydiğim kombinler mi bunlar?
Aleyna'cığım üşenmemiş, gece uyumamış.
İyi, ben de çıkarttırayım o zaman.
Ne çıkarttırabilirsin ki?
Hadi bakalım. Sen de yarını bekle.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın TV8'de.